Doğumsal olarak farklı nedenlerle ortaya çıkan göz kapağının düşük olmasıdır. Yaş, cinsiyet ve ırklara göre değişmekle beraber özellikle çocuklarda oldukça önemli olan göz tembelliğine neden olabilmektedir. Horner sendromu, Duane sendromu, Marcus Gunn sendromu görmeyi engelleyecek şekilde düşmüşse bu çocuklara mümkün olan en yakın zamanda ameliyat edilmeleri gerekir. Doğumsal olarak farklı nedenlerle ortaya çıkan göz kapağının düşük olmasıdır. Her iki gözde görülebileceği gibi bazen tek taraflı da görülebilir. Birçok farklı çalışmada farklı oranlar bildirilmiş olsa da yaklaşık bin doğumda on sekiz oranda konjenital göz kapağı düşüklüğü görülebilir. Normalde alt ve üst göz kapağı arasındaki mesafe yaş, cinsiyet ve ırklara göre değişmekle beraber yaklaşık sekiz ile on milimetre arasındadır. Üst göz kapağımız içten dışa doğru konkav bir şekil çizer. Ve göz kapağımız kornea dediğimiz göz bebeğimizi üstten yaklaşık bir milimetre kadar örtmektedir. bir milimetreden fazla örtmesine göz kapağı düşüklüğü deriz. Eğer göz kapağımız özellikle vizüel aks dediğimiz tam görme noktamızın önüne gelirse özellikle çocuklarda oldukça önemli olan göz tembelliğine neden olabilmektedir. Göz kapağımızı kaldıran iki tane temel yapı bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi levator kası dediğimiz göz kapağımızı kaldıran ve belli bir seviyede tutmasını sağlayan kastır. İkincisi ise levator kasını innerve eden, yani elektriksel akımlar ileten göz kapağı kaldıran üçüncü kafa çifti dediğimiz sinirdir. İşte doğumsal olarak bu iki yapıda meydana gelen herhangi bir hasar doğumsal göz kapağı düşüklüğü yapabilir. Örneğin göz kapağı kaldıran levator kasının gelişim yetmezliği, Horner sendromu, Duane sendromu, Marcus Gunn sendromu dediğimiz bazı sendromik hastalıklar göz kapağı düşüklüğü yapabilir.
Çocukluk dönemindeki göz kapağı düşüklüğü eğer vizüel aksı, yani görmeyi engelleyecek kadar düşmüşse oldukça tehlikeli bir hastalıktır. Deprivasyon ambliyopisi dediğimiz ciddi göz tembelliği yapmaktadır. Eğer ambliyopi zamanında tedavi edilmezse ilerleyen zamanda tedavi edilemez görme kaybına neden olmaktadır. Bir de eğer göz kapağı düşüklüğü vizüel aksı kapatmazsa bile kornea üzerine baskı yaptığı için astigmat yapabilmektedir. Bu hastalığın kesin ve tek tedavisi ameliyattır. Ameliyatla göz kapağı kaldırılır ve diğer göz kapağına göre şekil verilir. Ama tabii ki göz kapağı düşüklüğünün ağırlığı, kapağın seviyesi, tek taraflı mı yoksa çift taraflı mı? Göz kapağı düşüklüğü vizüel aksı kapatıyor mu, kapatmıyor mu? Bunları hepsini göz önünde bulundurarak ameliyat kararı vermek lazım. Göz kapağı düşüklüğü eğer görme aksına, yani görmeyi engelleyecek şekilde düşmüşse bu çocuklara mümkün olan en yakın zamanda ameliyat edilmeleri gerekir. Yok, eğer göz kapağı düşüklüğü görme aksını kapatmamışsa bu çocukları özellikle tembellik ve astigmatizm tedavisi için yakın takip edilmeleri gerekir. Ancak yine de bu çocuklara okul öncesi gerek sosyal gerekse de psikolojik bazı sorunlar yaşamamaları için okul öncesi bu çocukların ameliyat edilmeleri uygun olacaktır. Göz kapağı düşüklüğünün tedavisinde genel olarak birçok farklı teknikle göz kapağı düşüklüğü kaldırılabilir. Temel göz önünde bulunduğumuz durum göz kapağı kaldıran kasın kuvvetidir. Yani levator kasının kuvveti oldukça önemlidir. Bu çocuklarda göz kapağı kaldıran kasın kuvveti oldukça zayıftır veya hiç yoktur. Biz bu durumda göz kapağını farklı materyallerle kaldırıyoruz. Silikon, farklı ip teknikleri veya fasyalata gibi farklı materyallerle göz kapağını kaldırıyoruz.
Bu hastalarda göz kapağı kaldıran kas hiç çalışmadığı için az önce de bahsettiğim gibi farklı materyallerle göz kapağını kaldırıyoruz. Bu çocuklar gece yatarken göz kapağı bir miktar açık kalabilir. Bu açıklığın miktarı çok önemlidir. Eğer fazla açık kalırsa göz içindeki dokular zarar görebileceği için istediğimiz bir şey değil. Eğer bir miktar açık kalırsa, göz içi dokular zarar görmeyecek bir açık kalırsa bu gayet istediğimiz bir durumdur. Çünkü ne yaparsak yapalım bu göz kapağı kaldıran kas çalışmadığı için muhakkak bir miktar göz kapağı açık kalacaktır.